Öğrenme Adası'na hoş geldiniz. Hadi, sayılar kampına gidiyoruz. Beni takip edin lütfen. Öncelikle bu yüzlük zeminde yürüyeceğiz. Aman dikkat, sekizer saydığımız yerleri bulup anahtar toplamalıyız.
8, 16, 24, 32, 40, 48, 56, 64, 72, 80.
Kampın diğer bölümlerine devam edebilmek için anahtarları kullanacağız.
Bu bölümde devam edebilmek için kazandığımız bir anahtarı kullanacağız. Satrançtaki at hareketiyle 8'er sayacağız. 8, 16, 24, 32, 40, 48, 56, 64, 72, 80. Bu bölümde girişte kazandığımız iki anahtarı daha kullanacağız. Önce 0'dan 4'e kadar sayıları yazıyoruz. 4 dinlenme bölgemiz. Sonra 4, 5, 6, 7, 8 yazıyoruz. Daha sonra karşılarına gelecek şekilde ikişer ikişer geri sayıyoruz. 0'a kadar. Tekrar 8'den geri ikişer sayıyoruz. Ve sırasıyla eşleyip 8'er sayıyoruz.
Sona doğru gelirken anahtarlarımız azalıyor. Üzülmeyin, daha büyük bir şey kazanacaksınız. Bu kez 3 anahtar kullanacağız. Onluk bölümlerimiz birer birer artarken birliklerimiz ikişer azalacak. Aslında bir önceki etkinlikte bunu görmüştük. Her adımda onluklarımız bir sonraki onluk oluyor. Birlikler 2 azalıyor. 16, 20, demin 6 idi. 2 geri 4, 24. 30, 4 demiştik. 2 geri geldik. 2, 32. Onluk arttı. 40. 2 geri geldik. 0, 40. Bu arada Tosbi'ye teşekkür etmek isterseniz lütfen beğenin. Abone olun. Çünkü Tosbi Öğrenme Adası'nda her zaman sizi bekliyor olacak. 4 dinlenme bölgemizdi. Yani 40. Sonrasında yine 4 ile başlıyorduk. Yani 48. Onluğumuz 1 artacak. 50. Birliğimiz 2 azalacak. Yani 6. 56. Onluk arttı 60. Birlik 2 azaldı. 64. Şimdi siz devam edin.
Öğrenme Adası'nda sayılar kampında son aşamaya kadar geldiniz. Verilen sayıdan sonraki sayıyı söyleyiniz. Hatta yorumlara yazınız. Unutma, birer saymak yok.
Artık en büyük alkışlar sana. Ve kampın sonunda sekizer sayma uzmanı olmayı hak ettin. Tebrik ederim. Öğrenme Adası'na tekrar gelmeyi unutmayın.